Ne haber?
İyidir.
Aysel nerede biliyor musun?
Aysel burada, bende. Kadir.
Ne oluyor?
Hay Allah iyiliğini versin.
Kim var lan içeride?
Kadir?
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hadi otursana.
Yok. Aradım aradım, bu cevap vermeyince merak ettim.
Lale misafirim var. Sen de gel deyince telaşla çıktım. Cebimi evde unutmuşum.
Otur sen de hadi.
Israr etme, gidelim biz.
Siz bilirsiniz.
Hadi görüşürüz Yusuf.
Görüşürüz.
Hadi gelmesen ben kapıyı çekerim.
Tamam. Sıkma canını ya. Sanki ilişkimizi bilmiyor muydu?
İlişkimiz?
Hesap mı vereceksin ona? Hem daha iyi oldu bak. Baş başa kaldık. Hadi bunun şerefine içelim.
Yemekler pek güzelmiş oğlum.
Afiyet olsun. Ani oldu bu. Bir dahaki sefere kendi ellerimle hazırlayacağım size.
Aa, yemek işinden de mi anlıyorsunuz?
Benim yapmadığım iş kalmadı. Berlin'e ilk gittiğimde lokantada çalıştım.
Ha, yo yo yo. Sen benim hızıma yetişemezsin. İyisi mi sen şişeyi şuraya koy, rahat et. Hadi Halil, ağır gidiyorsun.
Aslında içmem ama siz ısrar ettiniz diye içeyim, eşlik edeyim dedim.
Eşlik öyle olmaz oğlum. Hadi iç bakalım. Hadi çek. Kaldır kaldır. Hadi.
Yavaş Halil.
İzninizle Menekşe'ye bir hediye vermek istiyorum.
Halil.
Şimdi bunu kabul et Menekşe. Bir gün yüzüğümüzü de takarız inşallah.
İnşallah yavrum, inşallah.
İster misin açmamı?
Hı hı. Çok güzel. Ne yaptın sen böyle?
Oğlum zahmet etmişsin.
Dünyaları önüne sersem yine az Menekşe'ye. Beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Taksana Halil.
Şş. Hı hı.
Çok güzel kızım. Yakıştı da. Güle güle kullan.
Hadi bakalım şimdi kaldır. Bari içeri süt söyle. Delikanlı oradan bir süt ver bakalım hadi. <laughs>
Eyvahlar olsun. Çocuğu da kendine benzetecek.
Ana.